Merhaba arkadaşlar, Eren bu Minecraft'tan görüşeceğiz. Yanımda Eren var.
Aa, kanka boş map var.
Ben server'dan atla. Tamam bak, ben server'dan atla.
Kimse yok hadi. Ben önce gireceğim.
Ben Minecraft ama ben video girdim, Minecraft çöküyor gibi. Ya tamam, girdi mi sen?
Girdim ben. İlk ben girdim.
Kaç dakika yazıyor?
Şimdi bir tane koydum.
Daha vardır.
İki kişiyiz. Bir de
Çok çok.
sen girdin.
Daha girmem, giriyorum. Geldim.
Bunları say.
Gelmek üzereyim.
Kaç tane var burada şu an?
Server dolmuş kanka sizin.
Hayır, 3 tane.
1, 2, 3,
Şaka şaka.
4 kişiyiz şu anda.
Evet.
4, 4 müydü?
5 kişisin.
5 kişi, sen geldin 5 oldu.
2.
Eren bak bakayım kim o.
Açma koş Eren. 2 nokta olmuş.
Yavaş koş.
Emir.
Emir sen bak. Ben çocuğa mama içiyorum, bir bakın.
Kim o?
Tamam açmayın.
Atma.
Hayır.
Gel toprak.
Kim?
Bu çocuk başkaları hırsızlar.
Şeker, hırsızlar hırsızlar.
Şekerimiz de yok verecek.
Bundan.
Toprak gel.
Gel buraya açmayız lan. Gel ya.
Bırak. Allah'ın malları.
Gel gel, çıkma oraya, çıkma.
Ben bak. Bakacağım.
Hayır.
Bakma bakma. Böcek varmış balkonda.
Böcek mi var?
Bizim balkonda böcek var.
Değil mi sanki böcek yok mu?
Oralar ıslak, ayağın kayar
Ya abisi.
Böcek mi var gerçekten?
düşürsün orada. Tamam gitse gitmezlerse ben çıkarım.
Ya bu sanki böcek var desem o çıkmaz. O çıkar işte.
Var mı? Oo, diamond zırhlı var.
Yok abi o şey. Skin öyle. Bir tek biziz VIP. Herkes bize dalmaya çalışacak.
Eren gerçekten Diamond Baltalı.
Tek biz miyiz?
Aa, yanında bir tane sadece demir baltalı var.
Eren gerçekten
Eren. Eren.
Ne?
Diamond.
Cihan'ın biberonu tutuşunu gördün mü?
Bana mı diyor?
Evet.
Ana!
Ama gücü yetmediği için. Kanka 3 tane VIP var, sen ben bir de şurada bir tane.
Değil mi Toprak?
VIP'ler team.
Evet.
Sen de aynı bunun gibisin.
VIP'ler sakın yapma, yazma sakın VIP'ler diye.
Çiçeklerinizi niye sulamıyorsunuz?
Ben yazayım, bırak.
Onlara canlı çiçek.
VIPs.
Ben yazdım bile.
Ne?
Bunlar yapay çiçek.
VIP team mal. Mal gibi yazdım.
Gerçek değil.
VIPs in team
Yapay.
Nasıl yaptılar?
go the out match.
Plastikten. Su istemez onlar.
Kırılmıyor mu? Hiç kırılmıyor mu?
Ok. No.
Ama makasla şöyle yaptım.
Makasla kesersin tabii ki.
Kırılır mı?
Sen okey yaz. Ok yaz ya da.
Makasla kesilir mi onlar?
Kırılır mı tabii?
Oyun başlıyor ya.
Kırılır mı?
Ya bir şey olmaz, bir şey almasan da.
Kırılmaz da eğilir.
Her türlü elimizde. Aa, 2 tane demir aldım.
Su dökülsek de.
Allah, ben chest'te ne varsa dolduruyorum.
Su döksen olmaz. Yerler ıslanır.
Yok abi ben almıyorum. Aa, demirden zırh aldım ben.
Allah, ne varsa dolduruyorum chest envanterimi. Allah, ben kaçıyorum şimdi.
Kimden?
Aşağı aşağı atlamıyorum ben.
Aşağı aşağı atlama sakın zaten. Aşağı inen zaten bir daha çıkamıyor. Bir kere ben çıkamıyorum.
Kanka gel.
Artık çok geç. Bir tane kız var yanında. Kız aşağı aç. Kanka ben...
Lan ben buraya takıldım Emir. Önce kana takıldım.
Yes. Hep benim. Kanka bir dakika şuradan.
Aşağı düştün Eren.
Kanka bir aşağı alayım bir dakika geleceğim yukarı.
Neredesin sen?
Bir tane çıkış yolu yöntemi biliyordum.
Oo, çok oynadınız.
Yo oğlum bir dakika kim vuruyor lan? Eşek öldüm ya. Hey kaçıyorlar giriyorlar işte Eren. Ondan.
Lan sen kime dalıyorsun?
Öl ya videodayız zaten. Evet arkadaşlar.
Öldüm zaten.
Gel ya. Arkadaşlar böyle hemen bizi kesiyorlar işte ya. Girsinler oğlum istediği kadar server'a. Biz zaten her türlü ballıyız. Oh.
Biz keşke dolu serverlara da girebilsek.
Yok işte o sıkıntı bak ya.
Aa, boş map var. Ben giriyorum.
Net.
Emir annenle baban söyledi mi nereye gittiklerini?
Sen girdin.
Evet girdim.
Gizli mi?
Gizli gizli.
Zırhımı giyeyim.
Bende lag oldu şimdi zırh gözükmüyor değil mi? Lag oluyor.
Ben altımda kalacağım, belki bir şey gelir.
Gelmiyor. Bak.
Oo, diamond balta geldi.
Zaten vardı.
Aa, evet bak.
Bu oyun içine şey yok.
Kanka bir tek bizi şu anda herkes bize dalmak istiyor. Bir dakika team yazayım.
Team. Team olmak isteyenler yazabilir misin?
Team. Bir dakika. Bir karpuz yazdım.
Türk var mı yazayım mı?
Bir dakika, bir dakika yazma yazma bir dakika.
Ben yazacağım.
Bir dakika Türk var mı yazayım ben bir de?
Ben yazdım.
Ya. Yok tabii ki. VP'm yaz, VP'm, VP'm.
Bana sattım. Kırıldı mı şu an bu? Kırılmadı mı?
Kırıldı. Aykut seni keser.
Yok, kırıldı. Plastik.
Kırılabilir her an, yapma tamam mı? Televizyonu niye kapattınız?
Team.
Açsanıza lan televizyonu.
Ben açayım.
Ya.
Ne yası lan?
Eren'e diyorum, Eren'e.
Eren açsana oğlum televizyonu.
Anne şarjım takılı.
Ne yapayım takılıysa canım?
Açılmıyor.
Açılır.
Açılmıyor.
Ben şimdi atene gösteririm ben sana. İte bak lan.
Heyki gördün mü Eren? Ya ne var?
Oha 2 tane oldu.
Beş kulak dokuz.
Envan şeyde mi gözüküyor?
Envanterde. Yok yok elimde. 2 tane.
İşte o zaman luck. Aslında iki tane var ya, sende sadece bir tane var.
Minecraft mı oynuyorsunuz siz?
No.
Aynen.
Yo.
Onu oynuyorlar değil mi? Ben şimdi o Eren'in o kafasına geçireceğim o pençesi.
Ama Hunger Games?
Ben bilmem.
Minecraft içinde oyunlar var yani.
Sen kime dalıyorsun? Sen kime?
Diamond'ım var.
Kaç tane?
Bir. Herhalde benim bir tane diamond'ım oluyor en az. İşte
Emir Bay gelirse süper olur, iki tane diamond olur.
kanka ben herkesi kesiyorum şu anda yani. Sorun yok benim için. Hayat güzel. Geçi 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 abi.
Geliyorum kanka.
Kanka bunlar bana dalmış ya. Yardım et ya. Dalıyor bunlar bana ya. Hadi şimdi bir güç dal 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 animasyon.
Sanki öldürdüm bir tanesini.
Ben de. Diamond'ım var mı kanka? Mal ne vuruyorsun?
Ya dur yemek atayım.
Ben pasta yedim. Tamam canım full, ben pasta yedim.
Benim çakmağım var ha.
Var mı? Yemin et.
Bak tırnaklarımı takın.
Yakarım seni ha. Adam ol.
Tamam. Elimde diamond var şu anda. Gördün mü?
Şuraya yemek. Burada birileri vardır %100.
Eren bak elimde ne var? Aşağıda adam var, adam var. Hatta hey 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 gel hey de alalım.
Eline baltanı al.
Ama elinde bir şey yokmuş mantığı yap.
Tam tabak varmış.
O tamam, adam arkasına dönmüş. Adam arkasına dönmüş. Dala dala. Bir güç dala. Hack olmayacak bu serverda, tam kestim. Hackleri izin yok kanka. Sonra kesiyorlar bizi. Gel beni takip et. Ben burada bir sürü yer biliyorum. Bak I am Gunstar 12 tane kişi 12 tane kişi kaldırmış. Ha, adam adam adam. Diamond bak elime ben diamond aldım. İki tane adam var. Dal dal koş.
5 dakika var.
Kanka koş koş. 6. 6 6 demek.
Kandır kandır onları.
Hayır toprak. Eren iki tane adam var. Teamler koş koş. Üstteler, çabuk üste çıkalım. Merdiven var. Dutchman koş. Çık. Bir dakika bir dakika sakın dikkatli ol bak. Adamlara hemen dalma. Bir dakika ben bir çıkayım önce. Bak bir de tuzak hazırlayacaklar. Ama öbür tarafta kanka. Arkadan dolan. Chest.
Ben çıkamadım.
Kanka çık çık. Bir dakika. Bir. Aşağı atladı, aşağı aşağı dal, aşağı aşağı in aşağı in.
Ama Emir 2 taneler. Emir gel.
Geldim geldim geldim. Dalıyorum ben bir tanesi. Daldım bir tanesi. Arkandan arkandan.
Ay pardon.
Yok. Aa, biri öldü. Angut. Bir mal öldü. Ah lava atladı. Aldım bir tane bot. Yemek ye, yemek yemek. Canın gittiyse yemek ye.
Ne vuruyorsun?
Pardon vurdum. Oğlum ne yapayım, önüme geçmişsin.
Topiş. Topik. Şunu oraya koysana.
5 dakika var.
Allah çarpsın adam sandım seni. Karnın aç yemek ye. Ya bak burada merdiven var.
Hani nerede? Orada bir tane var.
Burada bak benim.
Ha. Bir tane orada merdiven var sanıyorum. Hani çıkma.
Yanlara bak. Chest çıkmaz çıkar. Gel gidek.
Dikkatli ol.
Aynen. Burada çok tuzak oluyor. Gel yukarıda chest var.
Ben burayı biliyorum. Şurada mı ne tuzak olması lazım. Ya da öbür tarafta tam hatırlamıyorum.
Lan. Lan.
Oğlum alt üstü bir merdiven çıkacağım lan yuh.
Vallahi oğlum. Ne oluyor bana?
Oğlum gel şuradan. Boost atacaktım ben sana, yürü yürü.
Yani
Çık.
bu saatten aşağı giderdim.
Yok ben arkadan atacaktım. Bir dakika şimdi dur bir dakika lag yapacağız. Kır kanka bir tane çite geç. Hep hızlı bak basılı tutarak kır. Ama
Yanlışlıkla vurdum.
tamam yemek yiyeyim.
Senin yemeğin var herhalde.
Mine 5'e gel, Mine 5, Mine 5 bak. Aa chestler yenilendi. Çok ortaya çıkmamız lazım. Aşağı chest. Gel Mine 5'e gidelim. Mine 5'te diamond çıkıyor. Mine 5'i boş ver.
Niye?
Aşağı bakar mısın?
Tuzak var.
Orada oraya atlanır gibi gözüküyor ama atlanmaz. Anca şey yapacağım hack.
Eren'e televizyon açıyorum.
Açamıyorsun hani çift falan şekilde.
Takacağım.
6 kişi kaldı.
Yetişmiyor.
Nasıl yetişmiyor?
Neredesin?
Yukarı çıktım. Dur Mine sen Mine bak ismime gel, arkanı dön.
Sen çok uzağa gitmişsin.
Yo be şuraya köşeye döndüm alt üstü.
Mayın 5'te misin?
Yo.
Emir bu 1,5 saat arayla mı içiyor?
Vallahi onu bilmiyorum ama. 2 saat herhalde. Eren insene oradan aşağı.
Ha geldim.
Gel beni takip et. Şu an oğlum chestler yenilendi. Deathmatch'e kalacağız bu şekilde. Hem geçmiş de olacağız.
Emir'e bir tane diamond yazan.
Gel şu an dışarı çıkıyoruz zaten.
Emir diamond buluyor mu? Değil. Diamond beyninde. Diamond çıkıyor beyninde.
Aha ondan.
Emir'e diamond beyni var.
Şuradan çıkıyoruz. Evet şuradan çıkıyoruz Eren gel.
Elif biz nereye girersek giriyoruz.
Burada.
Sen VIP miyiz hep?
Evet. Dur bir dakika. Bir dakika dur sakın gitme. Burada bir yer var yok. Tamam yürü yürü dümdüz.
Gel.
Tepeye bak, ortayı bulmaya çalış. Oo biz sona gelmişsin. Gel şu tarafa. Tepelere bak.
Göremiyorum ki.
Kanki ayarlara gir. Sakın çıkma ya.
He.
En alta tıkla.
Tıkladım.
Orada şey B A U T F ne?
Multiplayer'ı kapattım ben. Multiplayer'ı.
Aç onu aç.
Açtım.
Şimdi bak en altta bak şu işarete tıkla.
Öyle bir şey. He.
Ölüyoruz ölüyoruz adam adam adam. Oğlum adam geldi adam adam. Eren yardım et yardım.
Kaç Emir.
Kes kes. Abi öldü.
Kaç dedim.
Ben kaldım.
Tamam yaşa yaşa. Videoda unuttum bu arada ya.
Ben başlayamam valla. Kalacağım deathmatch'ime.
Tamam kal sen işte onu.
Tepeye bakıyorum da deathmatch sahasını göremiyorum.
Dur bak çık yanından. Bak Eren ona gir. Bak o dediğim işareti tıkla bir. Options'tan.
Nasıl?
Tıkladım.
Orada B A T full skies var.
Hı hı.
Onu kapat. Bulutları kapatırsın. Bulutlardan bir şey gözükmüyor bazen. Deathmatch'e kalırsın inşallah da yenersin.
Chest buldum. Bakalım.
Diamond falan yoktu.
Diamond'ım var.
Bir tane o benim diamond işte. Team. Türk var mı?
Boşalt şuraya gereksizleri.
Dereke var.
Evet.
Türk var mı yazdım var.
Şuraya girelim mi?
Video ve bipim.
Şuraya boşalt. Gereksizleri.
Yok. T am in Ben.
İnekleri alalım. Sen yeni bir map'e mi girdin?
Evet, VIP'im.
Niye beklemiyorsun?
Ne yapayım oğlum? Videodayım.
Kaç dakika kaldı ya?
Videodayım. Kanal diyecekler.
Yaşa.
Şimdi birisi kanal diye soracak. Okey, tamam.
Başladı başlayacak. İki kişi. Aa yaktı. Sen kimi yakıyorsun? Sen kimi yakıyorsun?
Deathmatch mi?
Evet.
Ölme.
Ölüyorum. Öldüm.
Çabuk çabuk server'a gel.
Öldün mü sen?
Çok da.
Tam geliyorum. Bekle.
Gir. 30 saniye kaldı, çabuk.
Ben oraya gittim, beni geri attı. Dur geliyorum. Hani he, sadece ipler giriyormuş zaten. Geldim.
Toprak.
Aşağıya atlayacağız.
Eren aslında o da takım. Eren takımız. Tamam bu adamlarla.
Tamam.
Keseceğiz hepsini.
Kimlerle?
Vallahi bayağı bir kişi var işte. Yani götümüze dönecek. Ortada kal. Abi fazla chest alma çabalama he.
Chest açamıyorum ki.
Aha. Yemek aldım kanka. Demirden chestplate aldım.
Kenara çekiliyorum ben. Ben kenara çekileceğim.
Geçmiş olsun.
Ben chest'e
Geçmiş olsun kardeşim. Oğlum niye çekiliyorum zaten zırhım mırhım var.
Ay ben zırhımı falan giymedim. Niye hemen giymedim?
Kanka Türkler.
Baltonu da al. Heh.
Ne yiyorsun oğlum çabuk? Ölüyorum ölüyorum. Help me please. Help me please.
Dalma dalma.
Hey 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 hey. Hey kaçmış. Hey kaçmış. Hey kaçmışlar ama ya.
Kanka bizim adamlar bana dalıyor.
Taş balta yere bak. Taş kılıçla 6 vuruyor. Ama 6 diyorum 3 vuruyor. Burada bir 6 tatlı.
Hayır, gökkuşağı adam bizim takımdan mıydı?
Yok. Hatırlamıyorum valla.
Dur yanlış yere gittim.
Gökkuşağı slime mı?
Hı hı.
Kanka spliff atak mı?
O ne?
Alt kazmaca.
Hack nasıl atılıyormuş? Bak yapılıyormuş. Baksana bir.
Ya oğlum biz yapamıyoruz işte. C yani jailbreak lazım. İstiyorsan gel spliff aç oynayak. Ya da Skywars. Hani bir oynamıştık, oynamıştım ya. Oynamıştık az önce hatta. Böyle chestler mesler var.
Skywars.
Blok falan kırabiliyoruz. Oynamıştım ben az önce, hatırlıyor musun?
He tamam onu oynuyor. Skywars mı?
Evet çık kanka şimdi oyundan.
Ben Hunger Games'te değilim ki.
Tamam çık çık, her türlü çık, ana menüye gel.
Map'ten çıkayım.
Evet. Orada SV yazan bir tane var, ona gireceksin. Bekle bir dakika, ben yanlış server'a girdim. Dur oğlum ya, benim Minecraft çöküp çöküp dur. Bir saniye arkadaşlar o zaman. Şey bak. Bu bak şu var, Skywars yazacak.
Tam bir dakika şey yapıyorum.
Girdin mi?
Yanlış map başka map'e attı. Bekle. Skywars.
Şimdi 63 mü yazıyor?
70 70.
Tamam bir dakika, sakın 70 73'e girse. Girme. Bekle tıkla.
5 tamam.
Bir daha gir. Gene bak Skywars'a.
65 70.
65 bir dakika.
Sen gir.
Tamam 1 2 3 gir.
3 girdim.
Skywars atalım. Arkadaşlar bu bölüm bir saat bölüm olacak.
Aa.
Server Pro. Bir daha dene.
Kaç seninki? 65 70 mi?
Evet seninki.
1 2 3.
Ben girdim. Giriyorum.
Aferin.
Girdi.
Girdi.
Login'e gene aynı şekilde yazıyorsun. Login yazmayı unutma ya.
Tam flash takayım. Lan load. Heh.
E yazıyorsun ben M.
Login. Login. Ya login. Lan. Login.
Ne o zümrüt var.
Boş. 5 8
O 800 308.
68.
Spam alalım.
Ne E mi?
Evet.
Beni bekle.
Enderman. Oo Enderman dönüşebiliyoruz.
Sen girdin mi map'e?
Yok. Girdin mi sen?
Ben o adamların olduğu yerdeyim.
Tamam işte bak. Altına diyorum. Şu deriye tıkla gir.
Deriye.
Evet. Tıkla gir.
Tıkladım, okulun oraya geldim.
Gir oraya. Aa, izleyiciyim.
Girdim.
Ben izleyici izlemem.
Aa, ben camın içinde değilim.
Tamam ben de değil. Oo 48 tane potato var. TNT hiç yok. Almayı düşünmüyorum.
Ben bekleyeceğim.
Kanka ben spam almayı düşünüyorum. Aa 2000. Bu ne kadar spam.
Başladı.
Oo VIP ama.
Biz izliyor muyuz şu anda?
Başladı mı oyun?
Ben de başladı.
Çık kanka çabuk çık çık. Ender portalı tıkla. Çabuk çık çık çık.
Çıktım.
Gir çabuk oyuna. Adam.
Deri setliye mi tıklayayım?
Ne?
Deri setliye mi tıklayayım? Evet çabuk açmayın koş.
Tıklasan olur aslında. Tamam tıkla tıkla. Tıkla tıkla. Acam dolu. Ah be. Çıkıyoruz. Gir çık gir. Ben çıkayım. Bir dakika bir dakika, oyun başlıyordu. 4, 3. Bir dakika bekle.
Ben de hissetmeyen adamın oradayım.
1, 2, 3 gir gir çabuk. Girdin mi?
Gel canım içindeyim ben.
Aynen kanki.
Neredesin sen?
Bak şu taraftayım. Ay, kanka sen benim üstümdeki adadasın.
Gördüm seni, yanındasın.
Ortaya gideceğiz bak. Oradaki yere. Blok koymayı öğreteyim mi? Çok zor. Altı doğru bak. Öne blok bak. Öyle dümdüz yolda giderken bloğun birazcık ortasına geliyorsun, tıklıyorsun öne. Öne tıklıyorsun tamam mı?
Tamam.
Aşağı doğru biraz.
Sen ne iş koymuşlar? Yüzünü de örtmüş.
Diye seslenmesi çıkar. 1, 2, 3, 2, 1.
2, 1, 0.
Sıfır.
Başladık arkadaşlar. Başlıyoruz. Hadi tamam başladık.
Allah.
O niye yanıyor lan?
Ana.
Ana havada uçuyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi fly diye bizi atacak.
Hepsi bitmemiş, gel toprak.
Heh. Yok attı beni.
Aynen öyle.
Kanka. Blok oyunu oynayalım.
Gel
Blok oluyordu.
Blok olduğumuz.
He, onu oynayalım.
Tamam o zaman server açacağız. Gir kanka server açmaya.
Bir dakika.
30-40 yere tıklama he. Sakın başka server ya da tıkla. Öyle tıklayınca şu bir dakika. Benim başka server. Çık çık oğlum server.
Nasıl giriyoruz bir şey açmaya? İkisini birlikte.
Niye tıklıyorsun abi?
Ne?
Orada böyle ok işaretleri var. Ona tıklıyor.
Tamam. Heh, tamam.
Oraya IP adresi yaz ki. Büyük harfle başla.
Tamam.
Play, play. P büyük. Söyleyeceğim hepsinin baş harfi büyük.
Live mi play mi?
P, L, A, Y. E'ler yok.
P L A
Y. Y, bak bu.
Y.
Şu.
Y Y Y. Tamam.
Play. Nokta.
Nokta.
Z, O,
Z O
B, zombi E.
Zombi.
Zombi bir de E ekliyorsun.
İ'yi koyuyor muyum?
Evet bak bu şekil. Play nokta zombi.
Bakayım da göremiyorum. Evet tamam.
Zombi Z'si büyük ha.
Büyük mü?
Evet.
Zombi E tamam.
Zombiye nokta koyma tamam mı?
Tamam.
Craft'ın C'si büyük. C, Craft. Minecraft var ya, Craft'ın C büyük.
C büyük mü?
Craft.
Giraffe.
PvP'nin nasıl yazıldığını biliyorsun değil mi?
Nasıl?
P büyük, P, V, P.
P, V, H tamam biliyorum.
E'ler yok. P büyük yani.
Nokta falan var.
Yok. Bakayım ben bir de ona. Tabii bir saniye arkadaşlar.
P, V, P. P'ler büyük.
Ya yanlış yerim bir dakika.
Baba böyle mi? Zombi PvP. Hoşça Hı.
Bak olursa benimki olur. Oldu tamam. Buna gir. Login'i bildiğimiz login yap. Tamam gene yaptığımız şekil.
Ha.
Bir saniye ben bir ona gireyim.
Bakayım şuna bir.
Aynen. Kıçına bir şey bakalım. Ana benim Minecraft çöktü kanka ya. Şarjım %2. Olduk. Ya video bana kanka sonra video bize giriyor yüklemiz. Attım size Minecraft.
Yok ben atmadım da ben login yapacağım.
Slash
Slash login 568 41 68
E.
E. Evet tamam yaptım ben. Aa error verdi ya, bir daha girmeyeceğim.
Bir dakika.
Slash login
Benimki oluyor.
68 E. Tamam. Bak error verdi ya.
Olmuyor.
Toprak bırak. Videodayız. Ağzındaki ne onun?
Bilmem.
Ne? Ağzındaki niye girmedi? Ya Allah. Olmuyor mu bende? Şimdi. Slash login 568 41 68. Allah Allah, ne olur? Olmuyor. Slash login Ne oldu? Belki birleşik yazılıyordu. Ya, yanlış yaptım.
Ya niye olmuyor bende ya?
T yap. Login T.
Yok daha ne? Aa evet olabilir. İyi akıl ettin lan. Bir dakika şeye git. Redstone'a git. Bak şu Eren.
Tam girme beraber aynen.
Şuraya tamam.
Şu.
Şu sistem kral. Bekle girme ben bakayım.
Biz blok olacağız.
Ya Toprak niye girmişsin ya?
Ya niye girmiş ya?
Neye girmiş?
Tamam. Ya niye giriyorsun? Yapıştıracağım şu an biraz sana yer yapış.
Sen engelle ne yapıyor ona bak. Yardım et ona.
Kanka akşam yemeğine kadar sildim hatta saat. Ya benim serverda atıp atıp duruyor he. Oyun kapanıyor. Ne yaptıysa artık iPad'i gene. İyi günler, oyuna abone olmayı.